Elektrikli ve elektronik eşyaların içerisinde %70 oranında çevreye zararlı parça bulunmaktadır. Elektrikli cihazların içinde kurşun, kadmiyum, civa ve benzeri gibi birçok ağır metal bulunmaktadır. Bu yüzden atık haline gelmiş elektrikli cihazların çevre ve insan sağlığına etkilerini minimal düzeye indirmek için geri dönüşüme kazandırılması gerekmektedir. Atık elektrikli ve elektronik cihazların toplanıp bilimsel yöntemlerle dönüştürülmesiyle çevrenin korunması sağlanmaktadır. Türkiye'de her yıl 539 bin ton e-atık ortaya çıkmakta, ekonomik değeri 40 milyon TL'ye denk gelmektedir. Atık elektronik ve elektrikli eşyaların toplanıp geri dönüşüme, ekonomisine ve istihdama da katkı sağladığını biliyor muydunuz?
Atık elektrikli ve elektronik ürünlerin kontrolü yönetmeliği kapsamında atık elektronik ürünlerin toplanması, taşınması, bertarafı ve geri dönüşüme tabi olması atık elektronik toplama kutuları ile gerçekleştirilmektedir. Bu sayede elektrikli ve elektronik cihazların her bir parçası ziyan olmadan ve çevreyi kirletmeden kaynağında toplanabilmektedir. Bunların haricinde ayrıca toplanması gereken e-atıklar vardır. Bunlar genel olarak kullanım ömrü tükenmiş veya tamir edilemeyecek seviyede zarar görmüş veya arızalanmış elektrikli ve elektronik ürünlere denmektedir. Örneğin bunlar, bu elimde gördüğünüz artık kullanılamayacak duruma gelmiş olan telefonlara örnek olabilir. Bu elektronik cihazları evlerimizde veya iş yerlerimizde nereye atacağımızı bilmediğimiz için çevreye zarar vermeden geri dönüşümünü sağlayabilmek için elektronik atık toplama kutularını kullanabiliriz.
Kullanılan tüm elektronik aletler güncelliğini yitirdiğinde ya da kullanım ömrünü tamamladığında elektronik atık olarak değerlendirilmektedir. Evimizde kullanmış olduğumuz başta büyük ev aletleri ve küçük ev aletleri olmak üzere tablet, şarj cihazı, telefon, ses ve görüntü ekipmanları kullanım ömrünü yitirdiğinde elektronik atık kategorisine girmektedir. Bolu Belediyesi Temizlik İşleri ve Bolu Kent Konseyi'nin ortak çalışması olan Atma Dönüştür Projesi kapsamında şehir merkezinde bulunan 12 ayrı noktaya e-atık kutuları yerleştirilerek ve belirli zaman aralıklarında bu kutular belediye yetkililerince toplanarak geri dönüşüm sağlanması amacıyla tesislere gönderilecektir. Siz de evinizde kullanmadığınız, güncelliğini yitirmiş olan tüm elektronik cihazlarınızı bu kutulara atabilirsiniz. Unutmayalım, atmayalım, dönüştürelim, çevremizi güzelleştirelim.